Arkadaşlar selamlar, ben Kasım. Efsane bir içerikle sizlerin karşısındayım. Şu an elimde Fade var. Görüyorsunuz, farkındayım. Hatta şöyle göstereyim. Fade'e 9 level bile yaptım. Ben normalde bir kutu açma videosu çektim. Hatta o videoda da 100'den fazla kutu açtım. Bayağı bir kahramanımı yükselttim. Birkaç tane pasif çıkardım. İşte Chemist'i 10 level yaptım. Sindri'yi 10 level yaptım. İşte Jabali Krsna'yı 9 yaptım. Dig'in ikinci pasifini çıkardım. Shell'in, daha doğrusu Dig'in ikinci ultisini çıkardım. Label'ın ikinci ultisini çıkardım ama videonun sadece ilk 3 dakikasında ses varmış. Yani videonun ilk 3 dakikasında ses varken videonun kalan kısmında ses yok. Mikrofonumun şarjı bitmiş. Yine de bir kısmını ben zaten şu anki videoya koyarım.
İzninizle Fade almak istiyorum. Gerçekten bayağı bir uğraştım Fade almak için. Evet, Fade. Fade sektörün en çok arananları listesinde bulunan tanıdık bir yüz. Kuantum topuğu yakın mesafedeki rakiplere büyük hasar verebilir. Onun kuantum bombalarından uzak durmayı sakın unutma. Şu anki videomda Fade oynamayı düşünmüyorum. Çünkü elimde çok fazla kutu var. Yani bu videoyu iki parçaya, iki parta bölebilirim. Bir Fade oynadığım bir kısım olacak, video olacak. Bir de kutuları açtığım bir kısım olacak. Yani şöyle sayayım size 3, 6, 32, 34, 36. Yani geçen sezonunda 60. Yani toplamda 90 küsür kutumuz var. Hatta neredeyse 100 diyelim arkadaşlar. Çünkü burada da birkaç tane kutumuz var. Bu power core'lar da ekstra kutu verebilir veya vermeyebilir. Şimdi Fade'i fullleyeceğiz.
Fade aldım ve Fade oynamak istiyorum. Size de göstermek istiyorum. Hadi maçlara geçelim. Aslında Fade güçlü ama 10 level olmadan pek oynamanızı tavsiye etmiyorum. Çok fazla iş yapmıyor. Hani yine güçlü, yine tabii ki oynayabilirsiniz. Ama dediğim gibi 10 levelinde çünkü pasifi çok iyi. Hasar yedikçe bu aktif yeteneğiniz bir daha geliyor. Ve onu arka arkaya kullanabiliyorsunuz. Bu arada bir tane sıktıktan sonra yeteneği atarsanız merminiz bir daha doluyor. Hani iki kere sıkıp arka arkaya sonra yeteneği kullanırsanız aslında bir nevi 4 tane mermi kullanmış oluyorsunuz. Yani şarjörü fullüyor. Aktif yeteneği gerçekten çok güzel. Hem hasar azaltma veriyor hem direkt rakibe tek atıyor. Bu açıdan mükemmel olmuş. Ki zaten bu maç rakibin çok zorlayacağını düşünmüyorum. Vurduğu hasarı kendiniz görüyorsunuz. Yakalayamadık bir türlü. Patla. Attığı mermiler de tabii ki vurduktan sonra patlıyor. Yani kesit herhalde benim de. Böyle sektirelim. Yok tamam, mantığı geldi. Mesela mermi atıyorsunuz. Gidiyor gidiyor, bir saatten sonra atıyorum 3 saniye sonra patlıyor. Yani o yüzden mermilerinizi sürekli kullanabilirsiniz. Hani rakibe değmez diye düşünmeyin. Sürekli sıkın ki mesela bir yerde rakip denk gelir ve patlar. Oradan da bir kill çıkarabilirsiniz. Ekstra iş yapıyor yani. Burada bu arada Osas da. Burada değil mi? Nereden sıktı o? Buradan da sıkmış olabilir. Ultim geldi. Ulti direkt rakibi çekiyor. Tam Osas'ı gördüm. Da şöyle çekelim abi. Şöyle bir baktım gelen giden var mı diye de. Yok. Hunter da çok güzel counterlıyor bu arada. Mesela aktif yeteneğinizi kullandığınız zaman rakibin üzerine giderken birdenbire seni geri ittiriyor. Ne olduğunu anlamıyorsun bile. Aslında Fade'i durdurmak zor değil. Hani Skadi gibi mesela bir kahraman çok rahat durdurabiliyor. Direkt tek atalım şöyle zorlanmadan. Sektirebiliyorsunuz zaten kırsına mantığı düz vuruşları. Bunlar beni keser.
Ama yeteneğim geldi. Evet, sattı şu an karşı Gloria. Buradan Osas gelmiş. Mesela değmedi. Bazen de garip garip değmiyor. Yanından falan geçiyor. Yani birazcık düz vuruş mantığı zor. Takımımız güzel aslında baktığınız zaman. Şöyle o Gloria'yı tutmak istiyorum abi. Bir ulti geldi. Bayağı da vurduk aslında. Az kaldı, oradan kill'i bile çıkaracağız yani. Böyle koşu koşu da mesela sıkabilirsiniz. Kahraman zaten mekaniği buna çok uygun. Bunu aldım, vurdum duvara. Bir tane daha. Şunu da ulti. Gloria var mı? Gloria yok. Aa, varmış, tamam, çok güzel. Şimdi şöyle ultinin içine bir rakibi aldığınız zaman o rakibi dışarıda atabilirsiniz. Duvara da mıhlayabilirsiniz. Yani duvara da vurabilirsiniz. Aynı zamanda rakipteki bir kahramanın kafasına da vurabilirsiniz. Rakip de o sırada stun yiyor, yani sersemletme yiyor. Bu yeteneğin de böyle bir güzelliği var ve çok fazla vuruyor. Yani eğer birini tuttuysanız neredeyse %100 demiyorum ama neredeyse %95 o tuttuğunuz rakibi tekliyorsunuz, tek atıyorsunuz. Yeter ki rakibi tutun arkadaşlar. Güzel, gayet temiz oynamışız. 12 kill, 68.000 hasar, 53.000 tanklamışız. Kafadan vurma tabii ki de yok. Hasarınız kesinlikle aynı. Şimdi gelen puan neden bu kadar çok fazla diye soracaksınız. Şu an etkinlik var arkadaşlar. O yüzden gücü olabildiğince düşük kahramanları oynamaya özen gösterin ki aldığınız kupa daha yüksek olsun. Bu arada videoyu beğendin mi? Diğer maça geçebiliriz. Rakipte Arda isimli bir oyuncu gördüm. Kendisi Türk büyük ihtimal. Şimdi Rabi'leri birazcık sıkıntı çünkü kalkana fazla hasar vuramıyor bu kahraman. Yani Fate. Mid'den gelecekler zaten. Şunu şöyle tutalım abi, götürelim. Kendi base'imize kadar. Çok güzel. Yani bu şekilde rakibi çıkarabilmesi çok hoş bu arada. Özellikle kalkanlı olan kahramanlara mesela Jabali. Jabali'ye karşı çok iş yapıyor bu özelliği. Jabali kalkan açtığı zaman direkt bozuyor. Şuradan gelme ihtimali çok yüksek. Bunu da alalım. Götürelim abi evimize. Çok güzel. Yani bu şekilde rakip tek tek gelirse ben zaten onları düşürürüm. Nereden sıkıyor? Tamam, hepsi base'de şu an. Biri de base'den sıkıyor ama şöyle yukarı doğru atarsam abi onu tutmam lazım. Bazen rakibin tam böyle üzerinden değil yanından geçiyorsun yine tutuyor. O da enteresan bir mekanik olmuş. Bence çok fazla OP yapıyor bu özelliği onu. Ultim gelmişti, direkt tek attı. Ultim geldi, şu an güzel oyunlar yapabilirim rakibe karşı. Ama rakipte sadece Rabi'yi görüyorum. O da düştü zaten. Yani bir kişiyi alsam veya üç kişiyi alsam diğerlerinin kafasına falan vursam çok güzel olur. Hem görsel olarak çok güzel olur. Hem de rakipte 3-3 atmış oluruz. Birim var orada. Tamam, buna tek attık. Şunu şöyle ultiye alalım. Rabi nerede? Vallahi Rabi'yi göremedim. O yüzden adamı bıraktım. Zaten düşecekti. Canı çok azdı. Çok da zor olmadı. Tas burada. Hop. Alamadık. Bir tane daha. Çok az canı var bu arada ya.
Hepsinin canı bir bu arada. Hadi. Bu arada bu kahramanla otomatik vuruşu pek fazla kullanmayın arkadaşlar. Olabildiğince elinizde sıkın. Çünkü zaten ilk maçta da söylemiştim. Bombalar bir saatten sonra gidip patladığı için sürekli sıkmanız. Mesela bakın adamı görmeden vurdum. Orada bombam vardı. Atıyorum 2 saniye 3 saniye sonra patladı ve ekstra hasar verdi. Bu şekilde rakibi sürekli darlayın. Ha, demiyorum ki kafanıza göre aa burada bir ulti pozisyonu var. Abi sen gel şöyle. Tamam. Beni geri ittirdi. Oraya müdahale edemedim. Normalde Hunter'ın kafasına atacaktım Rabi'yi ama yapacak bir şey yok. MP alamadık. Sorun değil. Bu kahraman brokoli diyorum ya. Yani normalde Labula ama gerçekten brokoliye çok benziyor. 8 kill, 79.000 hasar, 66.000 tanklamışız. Etkinlik olduğu için de gayet güzel bir ekstra puan veriyor. Battle Pass almak isteyenler bence alabilir. Yani Fade için değer mi derseniz hem verdiği yandan ödüller olsun hem de Fade için bence genel olarak değer. Ama eğer alırsanız Fade'i kesinlikle 10 level yapmaya çalışın. Çünkü 10 level pasifinden sonra çok daha güçlü oluyor. Teşekkürler arkadaşlar. Ben kaçtım. Herkese iyi günler.